Evet, şimdi bu kenar çıtaları, pervazları çakılınca gördüğünüz gibi nasıl güzelleşti. Şimdi bunun da kenarlarına bu pervazlar çakılacak. Ahmet Usta yaptı L şeklinde böyle dört köşesine yapılacak. Ne oldu Ahmet Usta?
He?
Çok düşündün. Çok düşündün.
Ya biraz şeyle bu iş. Hata yaptın mı
Dönüşü yok.
dönüşü yok yani. Bundan köşelerini ayarlamam lazım.
Hı hı.
Öyle. Olmuyor yani. Kestin mi iş bitti. Şu artı yerler var ya, ona göre bakması lazım.
Hı hı. Evet. Kırmızı korku filmimiz. Kapat.
Ramazan dayı yalnız bırakma.
Sıcakta oturuyor. Şu şekilde L. Bakın ne kadar güzel oldu. Böyle çerçeveyle. Dört kenarı.
Ramazan dayı.
Ha.
Aşağı ineceğim ben.
İnan.
Aşağısını pervazını çekeceğim.
Ben de gideyim. Seni çok sürecek mi aşağıdaki iş?
Pervaz takacaksın.
Bir de raf yapacaksın.
Rafları kilitlene kadar yapın yani rafları.
Bir iptal kararı mı aldın? <laughs> Tamam.
Bugün kadar da olsun değil mi Ramazan'da?
Çok güzel oldu.
Şimdi sonra mı yapacağım bunlara?
Tabii canım ya, mecburen geleceğim buraya kilit takma.
Bunu aşağı mı insin?
Tamam aşağı.
Bakın böyle pervaz yapıldı.
Adam acıktı, acıktı. Ben çalışmadığım halde acıktı.
Şöyle genel bir bakış. Silikonlar sonra mı?
Hangi? Silikonları falan kilitler. Bakalım bunlar kurusun bir kenarlarda.
Tamam. Tamam.
Bunları temizleyeceğiz ondan sonra.
Tamamdır.
Silikonları da yaparız ya, sıkıntı yok.
Görüntüsü çok güzel oldu şimdi. Harika. Kapı da böyle. Aşağıdaki kapının pervazları takılmaya gitti. Şimdi buranın da pervazlarını aşağıya takıyor usta.
Çok buruk geldi bu şey yönteme.
He, duvarlar yamuk değil mi?
Yürü sen bir sofra hazırla da bu
Hı.
He.
adam aç gitmesin. Yürü.
Ya boş ver ya.
Tamam.
Yürü yürü bir.
Tamam.
Vallahi.
Tamam, ben videoyu kapatıyorum.
Ben kendime değil.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Köpüşlerimi arkadaşım mama gönderdi. Şimdi <laughs> testimizde doğal olarak Simavlı hapur hapur yiyor. Moduk, annem bu ne demek değil mi? Nasıl bir şey bu, yenmiyor mu oğlum? İzlemcim çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Bu şey şebeklerimi jestin için. Kız senin ne işin var? Oğlum gel. Bir tane videoyu da hayırlı bir sakin çekemem zaten. Hiç çekemem. Mümkün değil. Olaylı çekimler sürekli. Gel. Canlı yayın değil, anlı yayın mıdır? Anlık yayın mıdır hikayesi? Hadi hadi gel. Simavlı kızıyor. Simavlı'nın yemeğine karışmayacağım. Tamam Simavlı. Geç. Ya. Gel. Şuraya gel. Heh. Gel. Ne ara çıkmış, yağmur götürüyor etrafı. Evet arkadaşlar, harika çekim için özür diliyorum. Rahat koymuyorlar ki. Tüm gün boyunca kapılarla vesaireyle uğraştı Ahmet Usta, çok zorlandı gerçekten. Yamuk duvarlar vesaire olduğu için montajında çok uğraştı sağ olsun. Size göstereyim. Şu mamayı içeri alayım. Dışarı koymuşlardı da. Onu almaya gittim. O esnada da aklıma geldi. Heh.
Evet, kapıların montajı bitti de kulpları takılmadı. Şu yüzden diyeyim, aldığımız kilit biliyorsunuz tuvaletlerin ve banyonun kapılarında içten bir şey oluyor. Dönen kilit oluyor. İç kilidi ona uygun değilmiş bizim aldığımız. Normal oda kapılarına uygunmuş. O yüzden buna uymadı. Onu yenileyeceğiz. <clears throat> Gördüğünüz gibi sergenimiz, tereğimiz, rafımız, neyimiz böyle oldu. Çok zorlandık. Nasıl plan yaptık? Böyle bir montaj yaptı. Ben de bunları boyayacağım. Ahmet Usta böyle bir montaj yaptı. Boyayacağım. <coughs> Sileceğim, boyayacağım. Bakın şunu da alayım şuradan. Şöyle buraya da tencerelerimi dizeceğim. Evet, tuvalete yakın bir tencere sistemi ama hiç öyle tuvalet, yani o kadar duvarlar var ki arasında hiç sorun değil. Şöylece şu dolabı ya şuraya alırım. Muhtemelen buraya alacağım. Ya da yani daha farklı şey olacak ama şu anda hiçbir mantığı yok. Dediğim gibi yerler yapılacağı için bunların hepsi dışarı çıkmak zorunda. Ben sadece bunu yukarıdan indirdim ki bir kurup görmek istedik yükseklik ayarı için indirdik. Yoksa burada fazlalık yaratmamak için aslında indirmiyordum yukarıdaki eşyaları. Şimdi bu sergenin kısmının dış kısmını boyamak kaldı geriye. Bugün çok <laughs> ayaküstü geçen bir gündü, yorucuydu. Aslında çok dinlenmek istiyordum. Halsizdim Dursun Bey'den sonra. Neyse şimdiden sonra dinlenirim. Bir silerim bunu. Boyarım. Dayanamam yani, yaparım illa. Sonra da işte aldığım şu muşambaları sererim. Şunu. Gördüğünüz gibi şurada dahi fincanlarım var. Bir sürü. Bardaklar var. Kolilerde de var. Onlar dizilir en azından rafa. Yani belki kaseler dizilebilir şuralara. Öyle yani. Onun için bayağı şey kaldıracağı için bunu bir an önce yapmak istiyorum. Velhasıl biraz da acıktım. Akşam oldu. Sabah kahvaltıyla duruyorum. Şimdi yemek yiyeceğim. Sonra toparlayacağım. Her yer yine böyle bir dağınıklık haline dönüştü. Tekrar görüşürüz. Tabii kapıyı açık bulan hemen atlıyor gereksiz yerlere. Şimdi hepsini şutluyorum buradan. Hoşçakalın. Ahmet Usta geldi. Beton kırıcı aletle. Şu şekilde şimdi kapı kapanıp açılmıyordu. Onu ayarladılar. Bakayım bir saniye.
Bu kadar açılıyor. Gördüğünüz gibi burada bir şey vardı, çıkıntı. Dümdüz gitmemişti. Kapının açılması için mecburen orası kırıldı. Gördüğünüz gibi bir moloz çıktı şimdi yine. Onları da süpüreceğim. Gerçekten çok yoruldum bugün. İn çık koşuştur. Neyse ki bunun da çözüldü. Bu güzellik de oldu baksanıza ya. Çok güzel oldu. <laughs> Ya her şeyin de bir adabı var. Şimdi bu çerçevelenmeseydi orada emanet gibi duruyordu. Evet. <laughs> Şöyle bir <clears throat> korku filmimiz. Bunlar bilmiyorum kullanılmayacak herhalde. Bayağı uğraştılar burayı da kırmak için. Onları fayans ustası gelince orayı düzelttiririm. <clears throat> Ve lakin kapılarımız tamam. Kolları eksik. Kollarının da kilitleri farklı. O yüzden onlar alınıp o işte tamam olacak ve ben bu kapıları cilalayacağım. O kadar çok yapmam gereken şey var ki. <laughs> Bu da o gruptan. Neyse. Yapacağız inşallah ağır ağır. Akşamımız oluyor. Şöyle sizin için camın bir tanesini buğusunu silip dışarıyı göstereyim. Muhtemelen yarın havanın karlı olacağını söylenmişti. Bakalım. Sağlık olsun diyorum. Hava da şöyle önümüzdeki hafta bir açsa da ben de tahtaları sebze yatağına dönüştürsem. Diğer sebze yataklarını biraz daha sığ yapacağım. <coughs> Çok işimiz var. Hem de çok. Sağlık olsun. Acele etmemizin bir anlamı yok. Görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öpüyorum sizleri. Beğeni, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Emojili yorumlar maalesef iyi olumlu sonuç vermiyor. Yani en azından yazıyla bir şeyler yazabilirsiniz. Destek verebilirsiniz. Çok da teşekkür ediyorum. Takip ettiğiniz için. Hoşça kalın.